Balık burçları. Şimdi artık Aralık ayında duygusallık, hak edişler, miraslık konular, haksızlıklar, bunların hepsinden sıyrıldık. Balıklar kariyer alanında bu Aralık ayında büyük bir yükselişe geçiyor. Ee, ve kariyerle yapmış olduğu e, yükseliş enerjisi Mart ayına kadar devam edecek. Burada özellikle balık burçları iş kuracak ya da kendi işini yapacak. Eğer ki bir balık burcuysan, kendi işini kurmak istiyorsun ve elinde ciddi bir maliyet yoksa hiç korkma. Risklere girebilirsin. Burada evren tarafından de- desteklendiğin bir süreç içerisindesin. Yani o para bir şekilde sana gelecek ya da bereketin artacak ya da tutacağın yer elli bin liralık değil de yirmi bin liralık olacak. Fırsatlar geliyor, şanslar geliyor önüne. Kariyerinle ilgili güzel bir yükseliş içerisindesin. Ön plana çıkıyorsun, görünür hale geliyorsun ve burada kendine teşekkür ettiğin bir süreç içerisinde olacaksın. Neden? Çünkü haklarını aldın ve almaya da devam edeceksin. Şimdi bazıları diyecek ki ben daha almadım. Ama ne dedim? Mart'a kadar bu enerji devam ediyor. Zamanını bekle, sırayla gelecek. Hem maddi, hem manevi, hem de kariyer odaklı. Buradaki kuvvet enerjinde seni kariyerinde yükseltecek. İlla bir iş sahibi olmana gerek yok. Yeni iş de bulabilirsin. Bir projeyi ortaya çıkartabilirsin. Ee, ama alımlar, satımlar ve proje konularında kariyerde ciddi anlamda yükselişin var. Yalnız hani biz yıkıldık, döküldük, üzüldük, duygu durumlarla ilgili yıkımlar yaşadık. Biraz ketumlaştık. Yani sert bir enerji var. Öyle bir otorite enerjisi içerisine girdin ki ilişkinde e, ben dilini kullanmaya başlayacaksın. Ama her türlü ilişkinde. Sadece aşk hayatında değil. Artık ben bu karara vardım. Ben artık bunu düşünüyorum. Ben bunu istiyorum. Hayır. Ya bu kadar sertliği bir balık kaldıramaz. Sen ö- sen duygusal bir burçsun. Duygularınla hareket etmek zorundasın. Tabii ki mantık ön planda ama duygularının kapılarını kapatamazsın. Burada sadece denge sağlayabilirsin. Özellikle Aralık ayında duyguların ön planda olsun. Onu kaybetme. Çünkü o yorgunluk enerjisiyle bir dönem kapattık ya, çünkü çok üzüldük, çok yıkıldık, artık böyle yapmamalıyım, bu hatayı tekrarlamamalıyım gibi enerjileri getirdi. Artık Aralık'ta bunun karşılığını görüyorken Sert bir duygusal alana girersen, e ben artık böyleyim, seçimlerimi böyle yapacağım. Bu sefer bu alanı, bu enerji frekansını senin alanın kaldıramaz. Bu sefer ruhsal sıkıntılar yaşamaya, çevrendeki insanları kaybetmeye başlarsın. Çünkü neden biliyor musun? Bu kadar yıkımdan sonra hayatına evren dedi ki ben sana uzun vadede sadık insanları getiriyorum, sadık enerjileri veriyorum dedi. Sen bu sadık enerjisinin karşısına beni daha önce yıktılar, işte şöyle oldu, böyle oldu, artık güvenmiyorum diye çıkarsan, o değerleri kaybedersen iki bin yirmi altıda ciddi duygusal yoksunluk ve hep kaybetme korku enerjisi ve kendine olan değerlilik enerjini kaybetmiş olursun. O yüzden burcunun özünü çok iyi değerlendir. Hem duygusallık hem eminirlik ama melankoliklik yok. Yani burada drama tutunmayacaksın. Zaten dram enerjisi Aralık'ta sende yok işte. O nedenden dolayı bunu duygusallığınla karıştırabilirsin. Her şeyini kaybedersin. Yani şaka değil bu. Yani sen özündeki duygusallığı artık dengeye koymak zorundasın. Sapla samanı karıştırmayalım. Hayallerini netleştirdiğin bir süreç içerisinde olacaksın. Yani düşünsene bugüne kadar hayalini kurduğun, e, bütün her şey senin önüne geliyor. Hayallerin gerçekleşiyor ama sen geçmişte yaşadığın kayıplardan dolayı ne bunun heyecanını yaşayabiliyorsun ne de kabule geçebiliyorsun. Bitti. O zaman iki bin yirmi altıda yıkım yaşarsın. Sen onu yaşadın ve bitti. Senden bu şekilde çıkmalıydı. Bu değerlerin, e, gitmesi gerekiyordu. Bu yıkımların yaşanması gerekiyordu. O, o alana aitti. Artık karşılığı geliyor. O defteri kapat, Aralık'ta gündeme getirme. Ve artık ilişkide sevgiyi al, paranın bereketini gör, geleceğinin planını yap. Burada puzzle'daki bütün eksik taşlar ya da işte puzzle'daki eksik yerler dolduruldu. Yeni sayfa, yeni bir yükseliş, yeni bir başlangıç. O yüzden özün ve benliğin bütün olsun. Ben buyum enerjisiyle çıkma yola.